Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bisiklete şuradan furç gireceğiz. Biraz şuradan keseceğiz. Ardından şu kornayı buradan sökeceğiz. Belki şurada bir yere takarım. Ama sonra. Şimdilik sökeceğim onu. Ardından burayı basacağım. Şurayı keseceğim. Şu araya bir bora ayarlayacağız. Yapabilirsem jantı akort edeceğim. Bugünkü videomuzun konusu bunlar. Kornamızı söktük. Şöyle şu teli de buraya. Şunun etrafına. Şu şekilde yaptık. Emaneten duracak belli bir süre. Şöyle kornamız da burada. Bu şekilde aldık. Buna fazla hava basmayın. Çünkü patlayabiliyor. Çok tehlikeli. Mesela ben pompayla basıyorum. Öyle kullanıyorum. Şu ibreyi hiç oynatmıyor yani neredeyse. Ama zaten bu ibreyi oynatacak kadar çok hava basarsanız şu sibop neyi kırılırsa fırlayıp bir yerinize zarar verebilir. Yani riskli. Şimdi koltuğu sökeceğim arkadaşlar. Burayı. Ardından burayı keseceğim. Şimdi şunu sökeceğiz. Bu teli sökeceğiz. Keserken sıkıntı olur. Buradan çıkaracağız. Şu amortisörü sökeceğiz. 5 alyan, 5 alyan. Şurada 5 alyan. Ona göre. Bura 5 alyan olmazsa genelde şu alt tarafında somun oluyor. 10 anahtarla sökebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Şu şekilde. Şurası civata. Şu da kılavuzlu malzeme. Bu buradan başlayıp karşıya kadar gidiyor. Şimdi bu civatayı bu şekilde gevşettikten sonra bunu ileri doğru yitin ki bakın diğer taraftan tutup çekebileceğiniz bir yer oluşuyor. Burayı şu şekilde söküyorsunuz.
Arkadaşlar.
Civatamızı söktük.
Bakın. Şu kılavuzlu kısmı da söktük. Buna da farklı bir civata sıkmışım. Mesela orijinalde vidas civatası bu. Ama ben şöyle sıkmışım. Çünkü bunlardan bulamıyorsunuz hırdavatçıda. Bisikletçide bulabilirsiniz. Bisiklet malzemesi satan yerlerde. Bakın arkadaşlar, şuranın civatalarını da söktüm. Şu şekilde onlar da 5 yerine sökülüyor. Şurayı bir keselim arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Tabii keserken koruyucu gözlüğümüzü takmamız lazım. Eldiven takıyorsak eldiven takmamız lazım. Ama gözlük önemli. Bak şöyle bir gözlük. Bu 9-10 lira bir şey. Bundan alın. 9-10 lira gözünüzden daha önemli değil. O yüzden bunları tak. Bakın. İnce kesicimiz var. İnce kesiciyle kesiyoruz. İnce kesiciyi kullanırken dikkat edin. Çok çabuk patlar. En ufak sıkışmada patlar yani. Dağılır, parçalanır. Size de zarar verir, kendine. Bakın şu ispiranın üstünde şu somunu var. Bu somunu sakarken dikkat etmeniz gereken şey, şu çıkıntılı kısmı görüyorsunuz mu? Bu ince kesici de ve kalın kesici de bu çıkıntı üst kısma gelecek. Bakın. Şu şekilde kalın taşlama var. Bu kalın taşlamayı takarsanız bu çıkıntılı kısım tam tersi şekilde aşağı tarafa bakacak. Bunun içine oturacak. Bir de mesela bu taşı değiştirirken mutlaka fişi çekin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde kestik. Tek seferde girip kesemedim. Taşın boyu yetişmedi. O yüzden. Şöyle çapaklar var. Onları taşlayacağım. Kalın taşlamayla. Bakın şu şekilde çatalını ne yapıyorsa burada. Etrafta çok dağınık. Buraları toparlamam lazım. Bu şekilde kalın taşlamaya takıyoruz bakın. Bakın. Şu şekilde. Hop oturdum. Ardından bu somunu şu şekilde takıyoruz. Ve sıkıyoruz. Bakın arkadaşlar, şu şekilde oldu.
Şura şöyle oldu. Gördüğünüz gibi. Biraz da şuradan gireyim diyorum. Şöyle. Girsem mi acaba, girmesem mi? Şimdi şu ayarı en son alayım. Bir deneyelim. Buraya takınca koltuğa muhtemelen sürtecek. Koltuğa göre ayarlamamız lazım. Evet arkadaşlar, şurayı 13'te sökemedim. Demek ki 14 deniyoruz. Ama bu da 12 13'müş. Bir dakika. 14 15 bulalım. Şöyle. Evet, bu da 14 15. Deniyoruz. Ve tamamdır. Arkadaşlar bunun demirini de kısaltacağız. Şuradan keseceğim. Bakın bu ince kesiciyi takarken bakın bu tarafı yazılı. Yazılı kısım alt tarafa gelir. Şu şekilde. Tamamdır. Tabi bu söylediğim bilgiler bilmeyenler için arkadaşlar. Biliyorsanız siz kafanıza göre takabilirsiniz. Yani usta adama ustalık öğretecek değiliz. Bilmeyenler için konuşuyorum. Kestik. Tamamdır. Şuranın kenarlarını, çapaklarını alın. Alalım. İçini de alalım. Bakın arkadaşlar. Şu kadar bir boşluk kalıyor. Çok buraya bakalım. Ne yapalım? Şura değmeyecek kadar, tekere değmeyecek kadar keselim. Biraz da buradan keseriz. Bakın. Şuradan keseriz biraz da. Şöyle, şuradan şöyle 5 milim kadar. Bura iner. Şurayı kestim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Biraz da taşladım şuraları. Bakın şimdi bir sıkıntı oldu. Şura buraya değiyor. Bura tam buraya yapışmıyor. Bunu ters çevireceğiz. Şu şekilde oldu. Şura değiyor. Şura bayağı bir yanaştı. Şuraya girmiyor, parmak girmiyor. Ölçelim hatta. Bir saattir uğraşıyorum herhalde. Şöyle ölçelim. 6 milim bir boşluk var. Şurası 6 milim. 6 milim bir boşluk var. Bir saattir uğraşıyorum arkadaşlar. Bir beğeni, abone olmayı çok görmezsiniz herhalde. Bir beğeni atın abone olmazsanız da. Kankalarım. Şimdi şu arayı ölçeceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın. Şuraya bir parça koydum. 4 milim veya 5 milim bu. Şurayı boş verin. Burayı biraz taşlarız. Burada değmez. Şuranın değmemesi önemli. Ardından şurada ölçü arıyoruz arkadaşlar. Şuradan bak, şu kenardan şu kenara ölçüyoruz, deliğin kenarını. Bakın arkadaşlar, şöyle borumuz var. Bunu bir önceki videoda bu gidonun şeyini yapmıştım. Şuraya takacaktım. Kısa gelince takmadım. Şöyle nikelaj şu kadar bir şeyini kullanacağız herhalde. Şu kadar bir şeyini. Bu boruyu nereden buldum derseniz nikelajlı olarak. Bu şey normalde gidon, yani bisikletin direksiyonu. Ondan kesin kullanın. Hazır nikelajlı boru. Elinizde fazla gidon varsa tabi. Sağlam gidonu da heşlemeyin. Şimdi delik yerlerini işaretleyeceğiz ve deleceğiz. 8 milim uçla. Bakın arkadaşlar, delik yerlerini belirledim. Tabi bunu nasıl belirliyoruz onu göstereyim. Şu kenardan bakın. Şu kenardan şu kenarın arasını ölçüyoruz arkadaşlar. Benimki 7 santim geldi. Ardından borumuz biraz uzun olacak. Şuraya 5 milim ekliyoruz. Yani 7,5 santim oluyor. Şuraya da 5 milim ekleyince 8 santim oluyor. Tabi bu deliklerin merkezinden deleceğimiz için boruda merkezini nasıl bulacağız? Şurada bir 5 milim vardı ya. 5 milimi aklımızda tutuyoruz arkadaşlar. Şuraya geldik şimdi. Ve şu delik 8 milim olacağı için 8 milimin yarısı 4 ediyor. Yani borunun şu tarafından şu tarafına 9 milimlik bir çizgi çekip işaretliyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde 9 milimlik bir çizgi çekip işaretliyoruz. Ve bu deliklerin tam merkezini bulmuş oluyoruz.
Bakın arkadaşlar. Deldim. Delik delerken dikkat etmeniz gereken şey direkt karşıya düz bir şekilde yani. Bir delik şurada olup bir delik şu tarafa doğru kaymış olmayacak. Dümdüz dik eylemesine bir şekilde delmeye dikkat edin. Uf be oldu yani. Pusuk. Arayı görüyor musunuz arkadaşlar? Şu araya bakın. Manyak. Dehşet bir şey oldu. Bura böyle tamam. Bakın. Burada bu şekilde. Çok güzel oldu. Tabi pedallar sürtüyor. Ayna kol yani. Ayna kolu ıslatmak lazım. Bugün olmaz. Bugün zor. Şunu zor ayarladım zaten. Takıntılıyım. Düzgün olsun, iyi olsun diye uğraşıp duruyorum.
Bu işlemimiz tamam. Bura tamam. Şuralar tamam. Şu anda furcumuzu kesmiştik. Kestim. Onu videoya eklemedim çünkü video çok uzuyor. Bunu paylaşacağım. Furcu da ayrı paylaşacağım furç kesme videosu olarak. Sizi sıkmayın uzun videolarla. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atabilirsiniz arkadaşlar.